Evet, merhaba. Benim merak ettiğim, çokça araştırıp aldığım giyilebilir göğüspompası bu. Mochinin. Çok araştırdım. Hiçbirinin videosu yok, o yüzden bunu çekiyorum. Şöyle kutuyu açıyorum. Daha sıfır. İlk önce açtım, baktım. Şöyle içinden paketli kullanım kılavuzu var. Anlatacağım. Type-C, şöyle Type-C kablosu var. Şöyle kullanım kılavuzu var. Şu şekilde. Ve şu şekilde lastiği var. Yine şu şekilde şöyle göstereyim. Burada her şeyi mevcut. İlk önce takıp çıkarmayı göstereyim. Silikon çok yumuşak. Çok güzel. Şu şekilde. Çok rahat çıkıyor. Şurada yanlarda tutma yeri var. Şöyle açabiliyorsun direkt. Şuradan vakumunu çok rahat hissediyorsun. Şurada dijital ekranı var. Bunu anlatacağım. Şunun flanjı 24. Ben acaba olur mu olmaz mı diye göğsü çok merak ediyordum. Deneyeceğim bunu. Şurada yıkanabilir olanlar zaten sadece şunlar. Şu malzemeler. Şu şöyle yapacağım, çıkaracağım. Bakın yumuşacık, çok yumuşak. Rahat bir şey. Şu da valfi. Çok rahat takıp çıkarılıyor. Çok da yumuşak. Rahatsız edici bir yönünü şu an görmedim. Şöyle hemen takıyoruz. İlk kullanımda zaten yapacağımız iş kaynar suda bekletmek 5 dakika. Şöyle geri takıyorum. Şöyle. Daha denemedim. İlk önce sıfırdan nasıl geliyor onu göstermek istedim. Dediğim gibi araştırdım. O kadar araştırmama rağmen hiçbir şey bulamadım adam akıllı. Şunların şu şekilde yerleştiriliyor olması bence güzel. Bir sızdırma olmayacağını düşünüyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde kapatırsak hiçbir problem yaşanmaz diye düşünüyorum.
Burada kullanım kılavuzuna göre şurada modları var. Şöyle yapayım, daha rahat olacak. Şuraya açma kapama tuşuna uzunca bastığımda şöyle görüyorsunuz. Şurası dakika kısmı. Şu normal sağım. Şu uyarma modu. Bu oto mod. Bu da masaj modu. Yanılmıyorsam 4 farklı mod var. Burası başlatma, durdurma, arttırma, azaltma şeklinde devam ediyor. Bir tanesini mesela başlatalım. Başlatmak istediğim zaman direkt şu normal sağım modunda başlayacak. Hemen şöyle bastığımda şu an başladı. Şurada şarj göstergesi var. Şurada dakikası var. Modunu değiştirmek istediğim zaman şuradaki tuşa basıyorum ve modunu değiştirmiş oldum. Arttırabiliyorum, azaltabiliyorum. Şöyle modları 15 mod var biliyorsunuz. 15 seviye pardon. Değiştiriyorum. Bu otonom modda da 1'den 12'ye kadar belli aralıklarla arttırmaya gidiyor. Şu şekilde. Tekrar burada açma kapamaya bastığım zaman bir sonraki moda geçiyor. Şuradan durdurabiliyorsunuz. Bunun güzel bir özelliği, diyelim durdurduğunuz 15 saniye içerisinde geri kapanıyormuş. Ölçeklendirmesi güzel. İçerisinde yani beğendiğim kısım güzel. Deneyeceğim. Her bir modunu teker teker deneyeceğim. Ondan sonra videoyu devam ettiririm diye düşünüyorum. Şu şekilde. Büyükmüş gibi geldi. Göğüste durur mu durmaz mı bilmiyorum. Deneyeceğim. Ona göre de koyacağım. Bakın şöyle biraz bir tık iyi bastırmak lazım. Şu kısmın temiz kalması lazım. Su değmemesi lazım motor kısmının. Geri kalanı zaten kullanım kılavuzunda yazıyor. Tekrar diyorum, böyle pahalı ürünlerin bir videosu vesairesinin mutlaka çekilmesi gerekiyor. Ben bu ürünün hiç çekildiğini görmedim. Özellikle büyük göğüslüler için 24 milim yeter mi yetmez mi emin değildim. Hem bu vesileyle bunu denemiş olacağım hem de size bir yardımım dokunur diye düşünüyorum. Aynı zamanda şarj etme yerinde göstermeyi unuttum. Şu kısmı açıyorum.
Şöyle. Güç göstergesini göstermiştim zaten. Hazır şöyleyken basılı tutup kapatıyorum. Şurada gördüğünüz gibi şeyi var. Tabi yanlış yerden göstermişim. Buradan Type-C girişi var. Zaten içerisinde çıktı. Muhtemelen normal şarj adaptörleriyle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Deneyip sonraki deneyimlerimi aktaracağım, ekleyeceğim.